Yeniden merhaba. Sevgili YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Ee, uzun bir aradır yoktum. Çünkü ee, hazır değildim arkadaşlar artık bu videoya. Şimdi kendimi toparladım. Ee, heyecanlı değilim. Şu anda sizlerle çok da biraz heyecanlıyım ama e, kendimi şu anda size e, ve videoya adıyorum. Şimdi arkadaşlar bugün yüz temizleme dediğim gibi her pazar günü atılacak demiştim ve bu pazarda aynı şeyi yapıyorum ve her pazar video atıyorum. Yüz temizleme videosu arkadaşlar umarım seveceğiniz bir video olacaktır. Çünkü bayağı bir keyifli ve güzel anlatımlı bir video e, cilt bakımı yapacağım sizlerle. E, bu arada e, videoyu beğenmeyi ve kanalı videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum ve attığım, haber, attığım her videodan haber almış olursunuz. Hemen hemen hızlı şekilde videoya başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir görüyor musunuz? Sabunum var. Bu sabunu çok seviyorum. Bu sabunu göstereceğim arkadaşlar. Lavanta e, kokulu bir e, lavanta özü içeren bir sabun. Bu sabuna ben sabun kullanmayı arkadaşlar çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. E, sabunun temizliğine inandığım için ve ben her sabah yüzümü sabunla temizlediğim için gördüğünüz gibi yüzüm tertemiz. Yüzüme sivilce herhangi bir şey yok. Çünkü ben her sabun kullandığım için. Dün hatta e, dün sakallarımı almıştım arkadaşlar. Hala tertemiz. Çok güzel bir şekilde sakallarımı aldım. Şöyle görebilirsiniz. Ben e, alttan yukarıya doğru alıyorum ki e, daha, daha böyle pürüzsüz görünmesi için. Ben öyle seviyorum. Yıllardır da öyle alıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hem pürüzsüz hem bir de e, kusursuz görünüyor. Çünkü yüzüm zaten kusursuz. E, bu videoyu beğenirseniz yakında sakal bakın sakal kesme videosu da gelebilir arkadaşlar. Şimdi hemen ellerimi yıkıyorum arkadaşlar. Güzel bir şekilde. İlk önce arkadaşlar normal herkese bulunan sıvı sabunu yüzüme yıkayacağım. Şöyle arkadaşlar. Yüzüme şimdi güzelce yayıyorum. Güzel şekilde. Çünkü e, tonik, e, krem ve gözaltı kremi olduğu için bir de dudak vazelini olduğu için ilk önce bunu da temizliyorum, arındırıyorum. Ondan sonra asıl yüz temizleme sabununa geçiyorum. Bu arada sabunun markası Savon de Royal. O sabunu çok seviyorum kullanmayı. Elim bu arada arkadaşlar çok pratik bir yatkın bir elim var. Bu cilt bakımı yapmaya yapımına göre çok güzel bir şekilde yüzümü temizleyebiliyorum.
Pratik bir önlem olmadığı için arkadaşlar videom hemen e, video demişim. E, yüz temizleme hemen bitiyor arkadaşlar. Hem böyle iki üç dakika boyunca temizleyerek arındırarak uyguluyorum. Güzel bir şekilde temizlemiş oluyorum. Biraz daha alayım. Şöyle arkadaşlar elimi böyle güzel bir şekilde. Evet. Benim arkadaşlar yüz temizlemem böyle oluyor. Bu şekilde elimi yüzümü temizliyorum ve siyah nokta, beyaz nokta herhangi bir e, sivilce oluşumunu e, meydana gelmiyor benim cildimde. Çünkü kusursuz bir şekilde temizlediğim için. Yani sivilcelerim yok arkadaşlar. Sivilcelerim geçeli benim üç sene oldu. Ta iki bin on dokuzdan iki bin yirmi bire kadar e, yüz temizle, cildim toparlanmayı ve de, e, temizlenmeyi ve e, cildimin düzelmesi, iyileşmesi tam üç seneyi buldu. Arkadaşlar Savon Real markasının sabununu kullanıyorum şu an. Şöyle. Bundan arkadaşlar iki üç tane daha sabunum var. Bu sabundan çok memnun kaldığım için her zaman devamını getiriyorum. Şöyle yuvarlak bir sabun. Çok güzel temiz arkadaşlar. Masaj yaparak uygulayarak temizliyorsunuz ve yüzünüz tertemiz bir şekilde ee, <clears throat> söyleyemedim. Tertemiz bir şekilde yüzünüzü pürüzsüz bir şekilde yüzünüzü temizliyor ve çok iyi geliyor. Ve çok güzel bir cildiniz oluyor bu sabun sayesinde. Arkadaşlar böyle güzel bir şekilde sabunu uyguluyorum. Güzel bir şekilde yüzümü her yerime güzel bir şekilde sürüyorum. Öyle geçiyorum arkadaşlar. Sabunu şöyle koyuyorum tekrardan kutusuna. Şöyle güzel bir şekilde gördüğünüz gibi. Ve hemen yüz temizlemeye geçiyorum. Sabunu güzel bir şekilde uyguluyorum. Ya hatta size de dönerek göstereyim. Nasıl uyguladığımı şu anda size güzel bir şekilde anlat.
Şimdi arkadaşlar ardından hemen e, Neutrogena markasının sivilce karşıtını kullanıyorum. Ve ben bunu uzun zamandır on iki senedir on üç senedir kullanıyorum ve kendisinden çok memnunum. Gerçekten bir sivilce karşıtı. Ben bunu gerçekten on iki senedir ve çok memnunum kendisinden. Bu gerçekten sivilcelere, siyah noktalara iyi gelen bir ürün. Hem siyah noktalara hem sivilcelere iyi geliyor. Ve sivilceleriniz iki üç sene sonra hemen iyileştirmeye. Çünkü sivilce biliyorsunuz uzun süreli bir e, işlem, uzun süreli bir e, sivilce problemi, sivilce e, sorunlarımızdan bir tanesi. E, ben bunu üstüne kullanıyorum, gerçekten yüzüme çok iyi geliyor. Ben bundan çok memnunum, çok seviyorum kendisini ve e, sivilcelerime iyi geldiğini de biliyor, inanıyorum ve çok, çok severek kullanıyorum kendisini. Bunu ürünü gerçekten kaçırmayın, kullanın derim. Ben yıllardır kullanıyorum. Ve size de tavsiye edebileceğim bir ürün. Ben onu çok sevdiğim bir ürün olduğu üründür. E, çok sevdiğim bir ürün. Ve her şekilde ne zaman kullansam onu kullanıyorum. Ve sivilcelerime çok iyi geldi. Ve onun sayesinde benim yüzüm iyileşti. Bioderma'da koyayım. Bioderma bitti. Bunu ben dediğim gibi yirmi lira falan şu an ne kadar oldu bilmiyorum. Bayağı oldu çünkü üç beş ay oldu aradı. Ve beş ay ben bundan e, çok e, çok kullandığım bir ürün arkadaşlar. Ben bunu üç beş sefer almıştım ama ben e, çok sık sık kullanıyordum ama ben beşincisinde falan çok fazla e, sivilcem iyileşince başka ürünler kullanıyorum. Mesela ben bebek şampuanı kullanıyorum. Bebek şampuanı yüz, bebek şampuanı yüzünüze çok iyi gelebilir. E, bu şekilde iki dakika boyunca dersek, iki dakika boyunca dersekler uygulayarak temizleyince yüzünüze hiçbir şey, hiçbir sivilce kalmayacaktır. Sadece böyle iki dakika boyunca yüzünüzü temizleyin. Uygulayın çok güzel bir şekilde yüzünüz tertemiz, pürüzsüz ve arınmış bir cilt oluyor. Ben arkadaşlar hemen yüz, yüz yıkama köpüğüne geçeceğim. Bundan sonra dişlerimi fırçalayacağım ve video burada bitmiş olacak. iki dakika bir video olacak. Ve güzelce yüzümü köpürterek. Bu arada bu ürünler ıslak oluyor, ıslak yüze uygulanan ürünler. Bütün ürünler de öyle arkadaşlar. Yüzünüzü ıslak bir şekilde uyguluyorsunuz ve yüzünüzü güzel bir şekilde temizlemiş oluyorsunuz. Ayrıca yüzünüze çok güzel bir yumuşaklık ve bebeksi, bebek, bebeksi bir yumuşaklık e, hissiyatı veriyor böyle yaptığınız, bu şekilde uyguladığınız sürece. Şimdi arkadaşlar güzel bir şekilde yüzümü temizliyorum.
Elim pratiktir dediğim gibi böyle güzel bir şekilde uyguluyorum. Evet arkadaşlar, yüzümü yıkadım şu an. Ben yüzümü kuruluyorum. Şimdi hemen yüz yıkama köpüğüne geçeceğim. Bu arada benim kullandığım yüz yıkama köpüğü kendim ürettiğim bir ürün. Ee, içinde <clears throat> yüz yıkama yüz şey bebek şampuanı var, biraz da su var arkadaşlar. Bebek şampuanı bol kullanıyorum ve daha fazla yüz, e, normal yüz yıkama köpüğü, bizim kullandığımız yüz yıkama köpüğünün kıvamında olması için bu anda bayağı bir yüz yıkama köpüğüyle şey e, bebek şampuanıyla e, içine içine bebek şampuanıyla dökerek yüz yıkama köpüğü elde ediyorum. Birazdan göstereceğim. Tamamen kendi ürettiğim yüz yıkama köpüğü yapmasını çok iyi bilirim arkadaşlar. Kendi yaptığım ürünleri de ben kendim bazen yapmak istediğim zaman kendim yapıyorum. Kendimi güzel bir şekilde uyguluyorum ve güzel bir yüz temizleme e, ürünü, yüz temizleme e, ürünü kendim söyleyemedim. Çok özür dilerim, bu arada çok heyecanlıyım. Kendi ürettiğim ürünü arkadaşlar hiçbir yerden almadım. Yıllar önceki bir üründe, o, o zamanlardaki üründe işte yüzden canlandırıcı yüz yıkama köpüğü. Bu ürün artık hiçbir yerde satılmıyor. Sadece Lotus çiçeği ürünler satılıyor. Canlandırıcı köpüğü içinde bebek şampuanı var. Bebek şampuanı var, biraz da su var. Bir de şey gül suyu var içinde. Bebek şampuanı ben bol döktüm. Bol döktükten sonra biraz da e, böyle çay su, su, su da uyguladım. Su, biraz su uyguladım. Bebek şampuanı bol var, biraz da su var, böyle uyguladım, böyle çalkaladım ve çok güzel bir şekilde yüzümü köpüğü elde ettim bu arada. Elde ettim. Ve çok güzel bir şekilde yüzümü güzel temizliyor. Böyle gösteriyorum, bakın. Normal böyle. Sanki kendi e, yüz yıkama köpüğüymüş gibi, kendi formülü varmış gibisine böyle gördüğünüz gibi kendim elde ettim. Böyle güzel yüzümü temizliyorum. Arkadaşlar biraz heyecanlanabiliyorum, konuşamıyorum ama gerçekten kamera karşısında ben çok heyecanlandığım için bazen ne diyeceğimi bilemiyorum. Onu lütfen aldırmayın. Söylüyorum burada. Çok heyecanlanıyorum kamera karşısında. Hala kendimi gerçekten üç dört video arasında hiç kendimi toparlayamadım. O yüzden çok kolay kolay da video çekemedim. Sizi karşınızda olamadım. Çok özür diliyorum. Şöyle arkadaşlar. Yüzümü güzelce temizliyorum. Yüz yıkama köpüğü dediğim gibi arkadaşlar kendiniz uygulayıp yapabilirsiniz. İster bebek şampuanı, ister sevmediğiniz yüz temizleme jelini bol bir şekilde döküp biraz da su uygulayıp çalkalayıp yüz kendinize çok güzel bir yüz yıkama köpüğü elde edebilirsiniz.
Ben o şekilde yaptım ve iyi sonuçlar alıyorum. Ve bunu yaptığım için de yüzüme bunu temizleyince inanılmaz çok güzel yumuşaklığı, bebeksi bir hissiyat. Evet arkadaşlar, yüzümüzü güzel bir şekilde temizledik, arındırdık. Dediğim gibi arkadaşlar, benim günlük yüz temizleme rutinim böyle oluyor arkadaşlar. Ben böyle inşallah <clears throat> bu videoyu beğenmişsinizdir. Çünkü siz tam size göre bir video. Ee, <clears throat> ben bu şekilde rutinimi her gün bazen iki ürün kullanıyorum, bazen üç ürün kullanıyorum. Ama bu sefer video çekeceğim için üç tane ürün kullandım. Yüz yıkama köpüğü, yüz temizleme jeli, e, sabun, e, şey, e, sıvı sabunu güzelce yüzümü temizliyorum. Genelde iki işlem oluyor. Ben genelde sabunu yüzümü toniklediğim zaman, krem falan, dudak kremi falan sürdüğüm zaman üç işlemle birlikte yüzümü, üç adımla yüzümü, üç adımla birlikte yüzümü temizliyorum. Bu şekilde yüzümü tertemiz bir şekilde aramış bir şekilde e, güne merhaba diyorum hatta daha doğrusu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben çok memnun kaldım bu videoda sizlerle birlikte. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen lütfen unutmayın. E, yorum yazmayı da aşağıda yorumlarda bekliyorum. E, video dediğim gibi videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. E, video, videonun e, zil butonu açarsanız attığım videolardan bu video almış olursunuz ve çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bye bye. Kendinize iyi bakın.